Merhaba, selamlar. Bugünkü videomuzda yönlü açılar ile alakalı, derece, radyan, esas ölçü kavramları ile alakalı birkaç tane konuyu kavramamıza yönelik soru çözümü gerçekleştireceğiz. Bir önceki videomuzda yönlü açılarla alakalı genel kavramları sizlere aktarmıştık. Tabii o videoyu izleyip ondan sonra bu videoya erişim sağlamanız sizin için daha mantıklı olacaktır. Biz yine burada konu üzerinde de birkaç tane bilgi vereceğiz size soruyu çözmeye yönelik ama esas olan oradaki tabii konuya hakim olup bu videoya öyle geçmeniz. Şimdi buradaki birinci soruyla başlayalım. Burada aşağıdaki yönlü açılardan hangilerinin pozitif yönlü olduğu bize soruluyor. Bu açıların yönlerinin ne olduğunu tayin etmemiz isteniyor. Pozitif mi, negatif mi? Şimdi biz tabii ki burada yönlü açılarla alakalı ana mantalitemiz neydi bizim? Bu yönlü açıların neler olduğunu nasıl anlıyorduk? Nasıl olduğunu, pozitif yönlerinin, negatif yönlerinin neye bağlı olduğunu söylemiştik. Bu yönler şuna göreydi. Saat yönünün tersine doğru olan açılara biz pozitif yönlü diyoruz. Saat yönüne doğru olan açılara ise biz negatif yönlü açıları diyoruz. Şimdi burada bakın dikkat ederseniz eğer doğru parçalar arasında belli açılar belirtilmiş ve biz bu açıların yönlerini şimdi tayin edeceğiz. Gördüğünüz üzere bakın burada ilk doğrulara baktığımız zaman dikkat ederseniz AB doğrusu üzerinden BC doğrusuna doğru bir yönelim var. Onu da nereden anlıyoruz? Bakın burada bir ok verilmiş ve bu ok bize bu açının yönünü gösteriyor. Tabi zaten oka dikkat edersek eğer saat yönü bildiğiniz üzere bunu bir saat olarak kabul edersek saat yönü bu tarafa doğru, yani saat yelkovan ve akrep soldan sağa doğru hareket ediyor. Burada gördüğünüz üzere ok tam tersi yönde. Dolayısıyla aslında biz buradaki oktan bunun pozitif yönlü bir açı olduğunu anlıyoruz. Peki o ok olmasaydı orada biz neye göre belirtecektik? Okun olmadığı bir durumda şöyle düşünebiliriz. Dikkat edersek eğer bakın burada okun başlangıç noktası AB kenarı üzerinde ya da BA kenarı üzerinde, BA açısı üzerinde, BA doğrusu üzerinde. Biz bunu yazarken şu şekilde yazarsak eğer ABC diye yazarsak ve bu açıyı da şöyle ifade edersek eğer ABC açısında bakın dikkat ederseniz A'dan B'ye sonra C'ye bir ilerleyiş var. Bu da bizim kenarları takip ederek yönü bulmamız konusunda bize yardımcı olacak. O zaman diyoruz ki biz bu okun başlangıç noktası eğer bizim hangi açımızdaysa ona göre açının başlangıcı oradan başlıyor ve okun yönü ona göre tayin oluyor. O zaman biz buradaki açıya pozitif yönlü bir açıdır dedik. Bu açı için pozitif. Peki bir sonrakine geçelim. Bir sonrakine bakacak olursak burada dikkat ederseniz eğer ok bu sefer AB kenarından BC kenarına doğru ve okun başlangıç noktası AB doğrusu üzerinde. Bitiş noktası ise BC doğrusu üzerinde. Değerlendirecek olursanız eğer zaten ok soldan sağa doğru olduğu için bunun negatif yönlü bir açı olduğunu söylüyorsunuz. Çünkü neden? Bu açı saat yönünde hareket eden bir açı. Dolayısıyla biz buna negatif diyoruz. Negatif.
Şimdi burada bir tane daha açı var. Dikkat ederseniz herhangi bir fark yok bu açılar arasında. Yine aynı şekilde zaten aynı şekil üzerinde de gösterilmiş. Aynı açı doğrultuları var burada. Peki burada ne farklı olabilirdi? Açıların isimleri farklı olabilirdi. Yani şöyle diyelim ki bu kenar, şu açının buradaki ismi, bu doğru parçasının buradaki ismini şu şekilde ifade edersek eğer. Şunları silelim hatta şöyle. Biz buraya C dersek, şuraya da A dersek, okun yönüne göre bakacak olursak biz bu sefer CBA olarak ifade edeceğiz. CBA olarak ifade edersek demek ki bakın CB kenarı üzerinde bu okun, bu açının başlangıç noktası ve BA doğrusu üzerinde sonlanıyor. Oradan da biz bu açının negatif yönlü bir açı olduğunu anlamış olacaktık. Yine burada farklı doğru şekilleri üzerinde, doğru parçalarının birleşimi üzerinde yine bir başka gösterim var. Evet, buna ne dedik o zaman? Burası da negatif. Burası da negatif. Onu da yazalım. Şimdi bir sonraki şekilde de dikkat ederseniz yukarıdaki şeklin tersi yönde bir hareket var. Ama yine açıların isimleri ABC şeklinde verilmiş. Takip edersek eğer başlangıç noktasının biz AB doğrusu BA doğrusu üzerinde olduğunu görüyoruz. Bitişinde BC, CB üzerinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla açının bakın burada okla zaten ifade edilmiş. Bu okun yönü zaten saat yönünün tersi doğrultuda. Dolayısıyla biz bu açıya da pozitif yönlü bir açı diyoruz. Pozitif yönlü açı. Yine aynı şekilde dikkat ederseniz aslında şöyle 360 derece olarak da düşünebilirsiniz bunu. Neyi söylemek istiyorum? Şunu söylemek istiyorum. Yani şu şekilde bir 360 derece olarak düşünürsek okun yönünü buradan başlayıp bu tarafa doğru. Dikkat ederseniz bakın bu 360 derece içerisindeki parçanın bir kısmı, bu da devam eden kısmı. Çünkü bakın şu kısım şurada. Dolayısıyla bunun da biz saat yönünün tersine doğru olduğunu ve pozitif yönlü bir açı olduğunu buradan söyleyip ifade edebiliriz. Önemli olan nokta okun yönünü takip edebilmek. Zaten oku verildiği zaman bu açıların daha kolay bir şekilde bu sorunun çözümüne ulaşabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi eğer bu oklar yoksa o zaman ne takip edeceğiz? Bu verilen açının ifadesini takip edeceğiz. Oradaki doğru parçaları üzerinden hareket edip açının yönünü tayin etmiş olacağız. Bir diğer sorumuz burada ölçüsü 7 derece 12 dakika ve 42 saniye olan bir açıdan söz ediliyor ve bu açının bize saniye cinsinden ölçüsü isteniyor bu açı için. Biz yan tarafta bakın bir not verdik. Yanlış hatırlamıyorsam evet tabii ki. Konu anlatımı videosu içerisinde de bahsetmiştik bu bir dakikanın kaç saniye olduğunu, bir derecenin kaç dakika olduğunu, işte bir derecenin aynı şekilde kaç saniye olduğunu söylemiştik. Ama burada yine hatırlatma olarak vermişiz biz onları. Şimdi biz saniye olarak isteniyorsa demek ki buradaki derece ve dakika kavramlarını da bizim saniyeye çevirmemiz lazım. O zaman biz bir dakikanın 60 saniye olduğunu bildiğimiz için buradaki bakın 12 dakikayı bizim saniye cinsine çevirmemiz lazım. Dolayısıyla her bir dakika 60 saniye ise bir dakika Ya da şöyle yazalım, sembolik olarak gösterelim. 1 dakika 60 saniye ise biz o zaman dakika başına bunu çarpmamız gerek. O zaman 12 tane dakika var elimizde ve bunu 60 ile çarparsak eğer buradan <clears throat> 720 saniye elde edeceğimizi söyleyebiliriz. Bakın burada bir de bizim 7 derecemiz var. 1 dakikanın biz 60 saniye olduğunu biliyoruz. Her saniyenin de pardon her derecenin de 60 dakika olduğunu biliyoruz. Yani bir derecenin 60 dakika olduğunu biliyoruz. Her dakikanın da buradan 60 saniye olduğunu bildiğimizden dolayı bunu da 60 çarpı 60 yaparak aslında bir derecenin 3600 saniye olduğunu da hesaplamış oluyoruz buradan. O zaman bizim elimizdeki derece sayısı 7. Biz bunu 7 çarpı 3600 olarak düşüneceğiz. 7 çarpı 3600'ü hesaplayacağız. Dolayısıyla oradan da elde edeceğimiz sonuç bu son saniye cinsinden hesapladıklarımızın tamamını toplayarak bizi sonuca ulaştıracak. Evet, 7 çarpı 3600'ü de buradan hesaplarsak eğer 25.200. Evet, 25.200. 25.200 saniye. Buradan o zaman bizim elde ettiğimiz saniye miktarları belli. Bize bunların toplamı isteniyor. Toplamını da biz toplayarak hesaplamış olacağız. Elimizde olan veriler şunlar. Buradan bizim bir 25.200 saniyemiz var. Buradan 720 saniyemiz var ve en sonunda da 42 saniyemiz var. Bunları toplayacak olursak 25.200 artı 700 artı 42 saniye. Bunların tamamını toplarsak 42, 942, 25.942 saniye elde etmiş olacağız. Tabi burada önemli olan dönüşümler. Hangisinin kaç derecelik, yani bir derecenin neyi ifade ettiği saniye cinsinden, dakika cinsinden, bir dakikanın aynı şekilde kaç saniye ifade ettiğini bilmemiz gerekiyor. Bu doğrultuda hareket etmemiz gerekiyor. Bakın burada da 24.671 saniyelik bir açı veriliyor ve bunun bizden derece, dakika ve saniye cinsinden hesaplanmamız isteniyor. Şimdi o zaman şöyle diyebiliriz. Bizim burada önce 24.671 saniyenin kaç dakika olduğunu hesaplayalım. Ondan sonra devam edelim. Aşama aşama ilerleyelim. Önce 24.671 saniye kaç dakikayı ifade ediyor? Bunu bir hesaplayalım. Şimdi o zaman 24.671 bölü 60 yapıp bunun kaç dakika, bu saniyenin kaç dakika olduğunu hesaplayalım. Şimdi burada bölme işlemini yapacak olursak 240, 671, burada da 110, 11. Dolayısıyla buradan elde edeceğimiz 660 ve bundan çıkarırsak 11. Şimdi bu 11 elimizde kalan saniye miktarı. 11 saniye. Burada elde ettiğimiz ise bizim dakikamız.
Fakat biz biliyoruz ki 411 dakika olarak ifade edemeyiz. 411 dakikayı biz derece cinsinden de ifade etmeliyiz. 411 dakikayı da dereceye çevirmemiz isteniyor. Dolayısıyla biz bir derecenin 60 dakika olduğunu bildiğimiz için 411'i de bizim burada 60'a bölüp dakikanın derece cinsinden hesabını elde etmemiz gerekiyor. O zaman 411'i bir daha 60'a bölelim. Tabi burada bir yöntem daha denenebilirdi. O da aynı şekilde 60'a bölmek değil de, bakın ilk verilen saniyeyi 60'a bölmek değil de 3600'e bölmek olurdu. 3600'e bölürsek bu sefer biz derece cinsinden elde ederdik. Elde kalanları da saniye olarak tekrar çevirebilirdik. İki şekilde de yapılabilir. Önce birinde dereceyi hesaplamış olurduk. Bu şekilde de önce dakikayı hesaplayıp sonra dereceyi hesaplamış oluyoruz. Bir fark yoktur aralarında. Hangisi kolay hissettirirse. Şimdi bunu da hesaplamak için şöyle 6 dersek 360 çıkarırsak eğer buradan da elde edeceğimiz bizim 51 dakika. 51 dakika. Evet, o zaman buradaki elde ettiğimiz değer de bizim derecemiz. Son elde kalan verileri hesaplayacak olursak ve bunları yazacak olursak bizim ulaştığımız sonuç budur. Buradan 66 dakika, 6 derece, 6 derece 51 dakika, 6 derece 51 dakika ve 11 saniye bu açının derece, dakika ve saniye cinsinden değeri. Dediğimiz gibi bahsettiğim yöntemim de şuydu. Burada ifade edeyim. 24.671 bize verilen saniye. İlk başta verilen saniye. Tabii ki biz bir dakikanın, bir derecenin 60 dakika, 60 dakikanın da işte her bir dakikasının 60 saniye olduğunu bildiğimiz için biz bunu buradan 3600'e de bölüp sonuca ulaşabilirdik. 3600'e bölsek dereceyi elde edecektik. Derece cinsinden. Bizim kalan kısım da zaten saniye olacaktı. O saniyeyi tekrar 60'a bölüp o şekilde de hesaplayabilirdik. Yani burada bilmemiz gereken sadece derece, dakika ve saniyenin birbirleri cinsinden nasıl yazıldığı. Bunu bilirsek eğer zaten sonuca ulaşmış oluruz. Şimdi bakın buradaki soru da dördüncü soru ve beşinci soru zaten birbirleriyle bağlantılı sorular. Şimdi burada bizim elimizde 7 pi bölü 5 derecelik 5 radyanlık bir açı var. Bizden bunun kaç derece olduğu isteniyor. Şimdi biz şunu biliyoruz. Pi'nin biz 180 derece olduğunu biliyoruz. Hatta şöyle ifade etmeyelim. Daha doğru ifade edelim. Pi 180 derece. O zaman derece cinsinden istemiyor mu bizden? Derece cinsinden istiyor. Biz götürüp burayı 7 pi yazıyor. Pi yerine değerini yazarsak, bunu da 5'e bölersek biz derece cinsinden bizden isteneni hesaplamış oluruz. Dolayısıyla orada yapmamız gereken bir sadeleştirme işlemi var.
Onun sonrasında biz kaç derece isteniyorsa buna ulaşmış olacağız. Şimdi 180'i 5'e bölersek eğer, burada bir sadeleştirme yaparsak buranın biz 36 olduğunu göreceğiz. 7 çarpı 36 var en son elimizde. 7 çarpı 36 da 252. Evet, 7 çarpı 36 252 derece elde etmiş olacağız. Buradaki 7 pi bölü 5 radyanlık açının derece cinsinden eşitini. Aynı şekilde bizim bir de aşağıda 5. sorumuz var. 5. soruda da ifade edilen şey şu: 300 derecelik açı kaç radyandır diyor. Fakat burada bizim bilmemiz gereken bir adet formül var. O formül de neydi? O formülü buraya yazalım. Konu anlatımı kısmında vermiştik. Derece bölü 180 radyan bölü pi'ye eşitti. Biz bu formülü bu formül bizde olursa eğer, hafızada bu formülü hazmetmiş olursak zaten burada çözemeyeceğimiz bir şey yok. Yani verileri yerine yazacağız. Yerine yazalım. Verileri yerine yazacak olursak 300 dereceyi yerine yazdık ve bunu 180'e böldük. Aynı şekilde bunu radyan bölü pi'ye eşitlemiş olduk. Biz buradaki sadeleştirme işlemini gerçekleştirirsek burayı 6'ya bölersek 5, burayı da 6'ya bölersek 3. En son elde edeceğimiz değer şu: 5 bölü 3 eşittir radyan bölü pi. Burada bizim bir işlemimiz var. O işlemi de gerçekleştirirsek eğer 5 pi bölü 3 eşittir radyan diyelim. Tabii ki bunun geri dönüşü de var. Dediğimiz gibi bu pi değerinin 180 olduğunu bildiğimiz için götürüp yerine yazarsak eğer 300 dereceye ulaşmış olacağız. Bu şekilde de sağlamasını yapmış oluruz. Şimdi bir sonraki soruya, soru 6'ya geçecek olursak burada aslında bir üçgen verilmiş ve bu üçgen neticesinde bizden M açısının değeri isteniyor. Ancak burada dikkat ettiğiniz üzere bu açılar, verilen açılar bizim bildiğimiz türde sadece derece cinsinden değil. Burada dakikalar da var. Hatta saniyeler de olabilirdi. Bizde dakikaya kadar verilmiş. Biz de bu neticede bu soruyu bu şekilde çözeceğiz. Yani dakika da elimizde olacak bizim. O zaman şöyle, biz biliyoruz ki normalde bir üçgen verilmiş olsaydı, bu tipte bir üçgen verilmiş olsaydı biz şunu biliyorduk. Diyorduk ki buranın açısı, şuranın açısı, bu yay üzerindeki, bu doğru parçası üzerindeki yarım yaylı kısmın biz 180 derece olduğunu biliyorduk. Şunu da biliyorduk aynı şekilde, tamamı az önce de ifade etmiştim bir önceki soruda, bir önceki sorulardan birinde. Buna biz 360 derece diyorduk. Tam çevreyi hesapladığımızda zaten derece cinsinden biz aslında çemberin neyi ifade ettiğini de söyledik, dedik ya. İşte 360 derecelik kısma denk gelen her bir oradaki yay parçasına biz derece ismini veriyorduk. 1 derece, 2 derece, 3 derece. Dolayısıyla 360 derece bizim tam bir çemberi ifade ediyordu. O zaman bu çemberin yarısı da bize 180 derece ifade edecek. Dolayısıyla bu doğru parçası üzerinde biz bunu normal bir üçgen olarak, üçgende açılar sorusu olarak nasıl çözüyorsak aynı mantaliteyle çözeceğiz. Bir tek burada dikkat etmemiz gereken Dakika eklenmiş. Dolayısıyla biz burada öncelikle bu A açısını hesaplamalıyız. Biz A açısını nasıl hesaplayacağız? Buranın tamamının 180 olduğunu biliyorduk. Bu doğrultuda hesaplayacağız. Tamamı 180 derece ise ve bizim elimizde de dakikalı bir kısım varsa şöyle yapabiliriz. Sonuçta 180 derecenin içerisinden bir dakika kenara çekebiliriz değil mi? 180 derecenin içerisinden 60 dakikayı bir kenara çekip işlem yapabiliriz. Yani şu şekilde yazabiliriz. 179 derece 60 dakika. Bu açının tamamı için. Nereden bahsediyorum? Şu açının tamamı için. Şuranın tamamı. 180 dereceydi. Ben bir dakikayı sadece şu şekilde ifade ettim. Ben aslında 180 dereceden bir şey eksiltmedim. 180 dereceden bir şey eksiltmedim. Sadece farklı şekilde ifade ettim. Benim elimde olan diğer veri şuydu. 110 derece var orada. 110 derece ve 18 dakika. Dolayısıyla bunları birbirinden çıkarıp benim şuradaki açıyı hesaplamam gerekiyor. Şu kısımdaki açıyı hesaplamam gerekiyor. Hesaplamam gerekiyor ki şunu bileyim. Şunu da zaten bileceğim. Toplayacağım ve yine 180'den çıkarıp C açısının değerini hesaplamış olacağım. O zaman buradaki işlemi yapacak olursak biz 42 dakika. Buradan da işlemi yaparsak eğer 69 derece. 69 derece 42 dakikalık bir açı var bizim elimizde. Neresi için? A açısı için. A açısı için elde ettiğimiz değer bu. Şu kısım için elde ettiğimiz değer burası. Şimdi benim elimde bir de 28 derece 15 dakikalık bir açı var. Dolayısıyla bu ikisini toplayıp ben C açısını bulabilmek için 180'den çıkaracağım. O zaman toplayayım elimdeki diğer açılarla beraber. 69 derece 42 dakika ve elimdeki diğer açı da 28 derece 15 dakika olduğuna göre bunları toplarsam eğer 7, 5, 67 dakika. Yok, 57 dakika. 67 diye bir şey yok. 57 dakika. Burayı da toplarsak eğer elde edeceğimiz değer 7, 7, 9. 97 derece 57 dakika. Şimdi elimde 97 derece 57 dakika var. Bir de bildiğim bir diğer bilgi şu. Bir üçgenin iç açılarının toplamının 180 derece olacağı. Ben bu üçgenin açıların toplamının 180 derece olacağını biliyorsam ve elimde 97 derece 57 dakikalık bir açı varsa toplayayım ve bunu 180'den çıkarayım. Toplama işlemini gerçekleştirdim zaten. Dolayısıyla 180 dereceden çıkaracağım ama 180 dereceden bu dakikayı da çıkarabilmek adına benim yine burada gösterdiğim gibi, şurada yaptığım gibi bir derecelik kısmı dakika olarak yana kaydırıp gösterim biçimini değiştirmem lazım. O zaman ben bunu 179 derece ve 60 dakika olarak tekrar yazabilirim. Bu kadar uzak yazmaya gerek yok. Sonra 97 derece 57 dakikayı da Buradan çıkarırım. O zaman benim elde edeceğim burada 3 dakika var ve bunu da çıkarırsam eğer 2 derece buradan da 82 derece 3 dakika olarak bu açıyı hesaplamış olurum. Bu açı da bizim C açısı. O zaman MC açısına da biz C açısına da biz 82 derece 3 dakika olarak hesaplamış olduk. Evet, bu videodan da böyle 6 tane soru çözdük. Soruların temel amacı ne yaptığımızı anlayabilmek. Bu sorularla bu konunun neyi anlattığını anlamaya çalıştık.